Böyle bir aşkı. Yaşadım, seninle tattım böyle bir aşkı.
İnanırım sensiz ben bir hiçim ve siyaha sarılırım. Yalnız senin için yaşıyormuş sayılırım. Yine yangınlar, yine ben. Yine kalsan bul bir neden. Yine sarsan kollarına başkasını bilemem.
İlk defa bu yoldan gidiyorum ya.
Para convencerme que yo ya te perdí.
Oh be. Şuraya bak.
Of, yol ne güzelmiş ya.
Traigo en el alma pena y llanto que no puedo contener. Y es que la quiero tanto y tanto. Kalbim bomboş kaldı sanma. Acılar geçer zamanla. Aşkta tövbe demem ben. Görürsün
Asal burası işte.
Evet.
yeniden.
Opel Asal.
Anlamam.
Merhaba, satış bölümü için buraya gönderdiler. Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Of, mokkalar var.
Mavi, bak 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 bak.
Of, şu maviye bak. Maviye bak. Ha, şu yeşil. Şu da yeni Astra.
Hadi inin.
Tamam.
Hadi aslanım, inin.
Tamamdır. Evet. Opel'e geldik. Evet, bugün Opel'e geldik. Crossland alacağız. Yani tabi alabilirsek 330.000 TL'yi aşmayacak şekilde. Opel Asal'a geldik arkadaşlar. Buradan Opel'lere bakacağız. Ve ben de kamerayla çekeceğim sizlere nasıl Opel'ler varmış, içlerini bir gezeceğiz. O zaman gezmeye başlayalım. Evet, burada bir Corsa var. Turuncu. Turuncu rengi bayağı bir hoş. Oo, bir de manuelmiş ya. Bir de manuelmiş. Burada mandal falan da varmış. Gördüğünüz gibi. Gayet güzelmiş ya. Direksiyon falan. Debriyaj falan. Ah, bak şurada mavi bir tane Grandland X var. Kırmızı da güzel de mavi daha güzel. Şöyle. İçerisi nefis kokuyor. Şöyle yandan doğru vites değiştiriyorsunuz bunda. Aa, koltukta şöyle bir şey varmış. Şu altında şöyle bir şey var. Buna bastırarak ileri geri yapılıyormuş. Direksiyonu hoşuma gitti. Zaten Opel'lerin direksiyonu hoşuma gidiyor benim. Opelci olduğum için. Ha bak, burada da yeni Mokka var. Amblemi şöyle siyah. Altında Opel yazıyor. Bizimkinde şu üst tarafta Opel yazıyor. Bakalım, ben de bir Mokka'nın içine oturayım.
Oo. Kokpit bir kere güzel. Bak burası falan size bakıyor. Şurada F1 kulakçıklar var. Vites artırıp küçültmek için. Vitesimiz böyle. Park için buna dokunuluyor. Gayet güzel. Tamam. Bir de şu arkada yeşil bir tane Mokka var. Bu Mokka'nın yeşil rengi açıkça söyleyeyim benim daha çok hoşuma gitti. Evet, bu kilitliymiş. Şurada yeni Astra'lardan var. Astra K'ların makyajlısı. Bu da kilitliymiş. <laughs> Bu da en dolu versiyonu İnşallah. Evet, bu açıkmış sonunda. İçi böyle. Hayalet kaldıran falan var. Şurada da şöyle bir ekranımız var. Multimedya ekranı. Gördüğünüz gibi. Bu yeni Astra. Bu da yeni Corsa. Bu sanırsam dizel olanı. Oo bak şu body kit falan vesaire güzel. Burada marşpiyel de varmış. Ama marşpiyel bizimkine benziyor ya. Evet, marşpiyel bizimkine benziyor. Aa, bu da manuelmiş. Buna sonra bakarız. Egzoz çıkışından anlayabilirsiniz. Eğer sağda iki çıkışlı varsa benzinli, tek çıkışı varsa dizeldir. Şu bak bu benzinli işte. Bu 1.2 turbo Dynamic ya da Ultimate olması lazım. Bu otomatik. Ama bak Ultimate'da teknoloji paketi olması lazım. Bakın. Şuralarda tuşları olması lazım. Ya ama bazı Ultimate'larda da şey yok. Tuş yok. Tuş takımı yok. Bu da yeni combo. Biz Crossland bakmaya geldik. Test sürüşü falan. Bak yine manuel. Yine manuel bu da. Bu da manuel yine. Yine mandal varmış geriye atmak için. Bunun üstü deri. Gayet güzel hissettiriyor. Şöyle kadran gördüğünüz gibi. Çalıştırmak için debriyaja ve start'a basınız diyor. Araba daha 4 kilometrede. Şurada direksiyon ısıtması falan var. Gayet güzel. Şurada da kırmızı Grandland X'e bakalım. Şöyle. Arabanın içi gerçekten çok güzel kokuyor. Şurada daha jelatine var. Ekranda da var.
Burası güzelmiş. Şöyle. Arkadaşlar bu arada ilk defa kameradan çektiğim için, yani telefonumdan çekmiyorum. Kameradan çekiyorum ilk defa. Yani o yüzden kötü olursa kusura bakmayın. Gayet güzel yani. Ama özellikle de şu yeşil Mokka çok hoşuma gitti. Şöyle görüntü aldım. Arkasına da bakalım. Artık Opel şey yapıyor. Evet, bunun da görüntüsünü aldım. Artık hep ortaya koyuyor şöyle yazıları, model yazılarını daha doğrusu. Ama dediğim gibi buna daha az önce binmiştim, hemen kilitlenmiş. Olsun ama genel olarak güzel ya. Yani bütün arabalar güzel ama özellikle de şu Corsa'nın arkadaki body kit'i hoşuma gitti. Evet, gri.
Kim kullanacak aracı?
Evet.
Otomatik değil mi?
Otomatik.
Sen çık bakayım dışarı.
Tamam. Açıyorum.
Aç ama koltuğu geri al.
Komple geri, tamam.
Buradayız. Dur. Kapama.
Yok. Aracı
Şöyle Balıkesir'den bir arkadaş yönlendirdi de bir müşteri satıldı araç.
Değnekler nerede?
burada.
Yok, Burak değil de onun arkadaşı Ömer. Mokka vardı. Yeşil renk siyah tavan elegans. O 198. Asal. Maslak tarafında İstanbul. Hı hı. 198'e verdik. Tamam, rica ederim. Estağfurullah, görüşürüz. Kolay gelsin.
İkinci elden geliyorlar mı, verdiniz mi?
Aradım, telefonunu açmadı şimdi.
Neyse, problem değil.
Oradan geçeceğiz zaten.
Geldiğimiz. Peki.
Oradan geçeceğiz, vereceğim onlara.
Olmazsa plakayı söylersiniz. Şu
Geçerken vereceğim onlara.
Tamam. Şimdi.
Şimdi buna güvenlik açısından bu şekilde, evet. El freni indiriyoruz. Aynalarımız iyi mi?
Ben motor Mercedes'in mezunuyum. <laughs> Ona göre.
Tamam. Aynaları ayarladınız mı? İyi mi size göre?
Aynalar iyi. Benim için problem.
Tamam. Şöyle sağdan geldiğimiz yerden. Kemerimizi takalım.
Tabii ki.
Bu şey olduğu için böyle sarsıyor. Klimalı olduğu için mi? Bayağı bir sarsıntılı.
Bilmem.
Bayağı şeymiş.
Bülent acemilik oldu.
Yok şimdi yeni araba ya. İster istemez biraz şey yapıyorum ha.
Çarpma bir yerlere.
Tedirgin çünkü adam baksana nereye bırakmış arabayı.
Çok.
Evet bayağı sıkı. Biraz sağlı gelebilirsiniz.
Sağlı gelebilirim peki.
Bu öten nedir?
Ön park sensörü.
Ön sensör. Ben hiç risk almak istemiyorum.
Hı hı.
Şey var değil mi bunun? Aa, evet var.
Geri görüş var.
Bak şey yapıyor.
Yok hayır.
Bak bak gel gel diyor.
Gel diyor.
Gel gel diyor.
Şimdi şurada bir duracağız.
Tamam.
Sizin aracınızın anahtarını ve ruhsatını alabilir miyim?
Hemen.
Bu arkadaş kimse çok güzel bir yere park etmiş arabayı. Sizin mi araba?
Şu ruhsatı.
Ferit abi, yukarıda Astra J var müşterinin
Anahtarını da.
Zaten usta yukarıda yukarıda.
Hemen yukarıda.
Şeyin modifiyeli beyaz Astra.
Anahtarı da.
Biraz cam açsam olur mu?
Tabii ki tabii ki. Hatta onu kapatsan.
Klima varsa klimayı açalım.
Dur şimdi bir dakika dur. Biraz titretti arabayı. İlk önce bir arabanın gidişatına bir bakalım.
Bülent sen bunu kullanamıyorsan ben hiç kullanamam.
Ben kullanamıyor davası değil. Daha bismillah yeni bindik arabaya kızım. Daha tanımıyorum ki arabayı. Benim araba olsaydı şimdi uçmuştuk biliyorsun. Anlıyorum da ne kadar güzel yerlere park etmişler arabayı da.
Burası bizim full personellerin aracı.
Öyle mi?
Bu taraflar.
Şimdi ne tarafa doğru gideceğiz? Siz şey yapın. Tamam.
Kemerburgaz tarafına da dönebiliriz.
Ben çünkü buraları çok iyi bilmiyorum.
Daha rahat.
Çok iyi değil, hiç bilmiyorum.
Yavaş biraz.
Arabayı basmadan... Korkuyorsan arkaya geç. <laughs>
Biraz yavaş.
<laughs> Sizin araba 1.6 mı 1.4?
1.6.
Ha, atmosferik olan.
Atmosferik ama şeydir benimki.
Bu 1.2 turbo.
1.2 turbo mu?
Hız devam.
Çok iyi.
Performansı çok güzel aracın.
Vallahi çok iyi.
Ve yeni nesil motor.
Evet evet.
PureTech motor. Şehir içinde en fazla hani çok agresif kullanırsanız 7,5 litre falan yiyor.
Bu 6 ileri değil mi?
Evet, 6 ileri.
Sen böyle hep şey çıkıyor musun? Deneme işlerini.
Evet. Aha.
İyi, o zaman çok fazla korkmazsın yani.
<laughs>
Belgin.
Evet.
Serilik olarak turbo olduğu için 1.2'ye göre çok iyi. Tamam mı?
Evet.
Bizim araba gibi düşün.
Evet.
Atmosferikti 1.6 ama bizimki biraz biliyorsun ataktır ya. Yaptığımız şeylerden dolayı falan. Şey alacak. Bunda manuel yok değil mi?
Var.
Manuel modu var. Manuel alabiliyorsunuz.
Ha.
Sağa iktirip.
Tümsek var.
Oo.
Niye korkutuyorsun oğlum?
Çarpmadı, altı çarpmadı.
Ama bak
Kalkmaz, yüksek çünkü.
Evet.
babacığım, birden frene bastın ya, dörtlüleri açtı herhalde.
Doğrudur. Kızı da korkuttuk. Sus bir dakika dur.
Evet, sıkıntı yok.
Korkuttun değil, acemi gibi sürüyorsun şu anda.
Hayır, basacaktım ben tümsek olduğunu hiç düşünmedim ki.
Şimdi ama ileriden dönüş
Var mı?
ben de bilmiyorum. Bu kadar ileri gitmiyorduk ama en kötü şey yaparız, dönüş yaparız.
Aha. Peki. Döneceğiz.
Sıkıntı yok.
Merak tamam. Arkadaki arabalar geçsin. Müsait bir yerde düzlüğe çıkalım. Şuradan döneriz olmaz.
Biz eve kadar gideriz bulursa.
Aynen.
Ha?
Eve kadar gideriz bulursa.
Yok, şuradan döneriz yavrum. Şuradan döneriz.
Neredesiniz? Ha.
Şuradan döneriz. Bak burada dönüşleri var. Ha.
Şehir içine bilerek sokmak istemedim. Bu kadar hızlı kullanamazsınız.
Yo yo, çok iyi yaptın. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Evet, devam et. Bir şeyler söylüyordun. Serilik falan diye.
İşte serilik güzel. Süper.
Evet. Turu nasıl?
Burada çok güzel. Şu anda onun için özellikle baktım.
Evet.
Hı hı.
Freni de iyi herhalde.
Yalnız sesi de güzel ya.
Kavraması.
Güzel, tamam. Bizi kaldırır Belgin 1-2.
Kaldırır.
Yo yo, 1-2 motor çok iyi bunlar.
Vallahi.
Çok güçlü motorlar.
Şimdi bize daha önceden şey yapmışlardı. 1.4 falan verelim diye bindik.
Ama o eski motorlardı.
Evet.
Şimdi artık yeni motorlar çok değişti.
Tabii doğru söylüyorsun. Onda haklısın.
Beygir torklar yüksek.
Çok doğru. Çok doğru. Oldukça şey. Ne derler adı?
Güzel.
Yani
Ama geri görüş yok herhalde şeyde.
Hayır var.
bunda var.
Bunda var, diğerinde yok.
Bu Ultimate'de var. Bir de Elegance'da var.
Evet, diğer.
Bir de şeyde var.
Edition ve Essential'da yok.
Edition'da.
Arka park sensörü geliyor Essential'de ama geri görüş kamerası sonradan takılabiliyor.
İşte bak bu çok kötü.
Onun bir
Ne o?
Piyano Black.
Kötü
2500 lira gibi bir
Siyah olan.
olan ne?
şeyi var. Hangisi çok kötü?
Şu güneş vurdukça gözü alıyor.
Siyah olan.
Şu grilik ve
Ha.
Ha, grilik.
siyahlık var ya. Piyano bile.
Orayı kaplarsın sen, yine siyah kaplatırsın.
Şu kaplarım ben onu, kaplarım.
<laughs> Kapatırız.
Problem değil.
Zaten sen olduğu gibi bırakmayacaksın ki arabayı alırsan.
Yok canım.
Yok.
Tavan ve cam tavan mı?
Cam tavan.
Bu cam tavan da biz bu Elegance modeli ama belki.
Bu cam tavan aynen. Cam tavan opsiyonel geliyor.
Aynen, tamam.
Essential'de yok cam tavan.
Cam tavan olması çok esasında iyi bir şey değil ki.
Aslında değil, aynen.
Evet.
Yani açılır tavan olsa hadi neyse, ne kadar böyle güneş geçirmeye dayanıklı var.
Güneşi olduğu gibi içeri alıyor. Araban var mı? Sunroof'un var mı?
Var. Cam tavan var.
Hangi model araba?
Peki tavanın beyaz mı siyah mı?
Dış rengi mi?
Şurası.
Ha şey beyaz.
Bak belli bir süre sonra devamlı onu açık bırak. Şu kısım nasıl olacak biliyor musun?
Aynen sararıyor.
Simsiyah olacak.
Evet öyle oluyor.
O bakımdan ben artık şey yapmıyorum. Hani klima arabalarda.
Yo, benim için pek bir esprisi yok. Zaten açık yani şey sunroof değil. Kapalı cam tavan. İnanın şu perdeyi çekiyorsun, çok dik güneş ışığında hissediyorsunuz yani.
Değil mi? Haklısın. Yani şu anda bile şey yapıyor yani.
Aynen geçiriyor. Ama arabanın arka diz mesafesi falan geniştir yani. Rahat bir
Yok bak
Bayağı iyi.
araba.
oğlum rahat oturduğuna göre problem yok.
Bayağı iyi.
Bagajını beğendim Bülent.
Beğendim yani.
Beğendim ama ölçü almamız lazım. Aynı oluyor değil mi?
Bakarız şimdi.
Bagajlarda bir sıkıntı şey fark yok.
Aa, biz doğru gidiyoruz değil mi şimdi?
Aha, doğru gidiyoruz.
Dayanamadı yine.
Şeyi de güzel. Turbo olduğu için kavrayışı da güzel Belgin.
Evet.
Babacığım sen artık tek elle araba sürmeye bile korkarsın.
Yok canım.
O elleri bırakıp bile sürer.
Doğru mu diyorum? Buralar. Şurası değil mi de?
Evet orası ama ileriden döneriz.
İleriden döneceğiz. Tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Hatta şuradan girebiliriz. Pardon.
Gerçekten kavrayışı falan oldukça iyi.
U dönüşü yapacağız burada.
Tamam. Hı, yapamayacağız. Ben bu kadar agresif kullanıyorum ama trafik kurallarına uyarım.
<laughs> Ne güzel. Çok sıcak.
Şuraya girene kadar biraz klimayı açabilir miyiz?
Evet açalım. Önce
Şeye bakayım da bir. Biraz önce çünkü acaba yoldan mıydı? Bu 4 silindirli değil mi?
3 silindir.
Bu 3 mü? Tamam.
Yandık. Tam U yapacağız.
Tamam. Yine aynı yere çıkıyoruz, doğru muyum?
Evet, sağdan gireceğiz.
Tamam.
Benim araba aşağıda galiba. Yok değil.
İkinci el almışlardı onu.
O benimki değil. Ben arabamı tanırım.
<laughs> Yokuştaki duruşuna da bakmak isterseniz tam fren yapıp bir bakalım ona da.
Evet.
Bırakabilirsiniz.
Belgin, frende değil ayağım.
Efendim?
Bak.
3 saniye sonra geri
Bak şimdi frende bıraktım.
Ha, tamam.
Tamam.
Ama
Yani geri kaydırmama özelliği var bizim arabadaki gibi. Ha, öndeymiş araba.
Aa.
yalnız şey diğerlerinde de böyle şey var, sensör var mı?
Alıştım ya.
Arka park sensörü var.
Arka park bu şimdi hani yanaştığı zaman fazla falan sanki sinyal veriyor.
Bunda önde var ilave, o yüzden.
Şey işte.
Ha, yani o şekilde olursa
Diğerinde arkada var. Arka park sensörü var. Geri görüşte sonradan isterseniz takılabiliyor.
ben sürekli korkarım o zaman. Sürekli böyle öterse dıt dıt dıt.
Bunda viraj aydınlatma da var herhalde.
Otomatik yanan far var bunda. Viraj aydınlatma LED matrix far geliyor bu donanımda. Sizin araba manuel mi?
Ay, otomatik.
Otomatik mi?
Aktif select bizimki.
Çok güzel ya. Arkadaşlar test sürüşümüz bitti. Ama araba 1.2 turbo olmasına rağmen deli gidiyor. Zaten ben test sürüşünde de büyük bir ihtimal düzgün çekebilmişimdir. Araba fena. Yani babam gaza bir dokunuyor, araba direkt uçuyor yani. Duruşu, kavrayışı, gidişi falan çok güzel Crossland'in. Bizim arabaya şu anda bakıyorlar. Bu arada bu benim. Bizim arabaya da şu anda bakıyorlar, Astra J'mize. Ona göre bir fiyat çıkaracaklar. Bakalım. Bakalım neler olacak. Arkadaşlar Crossland dıştan dar gibi gözükse de içinden bayağı bir geniş. Hatta zaten test sürüşünü de izlemişsinizdir. Bu tabi Ultimate paket, yani en dolu paketi. Mokka'da yani dışarıdan şey gözükse de, geniş gözükse de içi bayağı bir dar. Yani biz içeri geçip baktık, Mokka bayağı bir dar.
Yani bakalım bizim arabaya bir kontrol ediyorlar. Fiyat teklifi verecekler birazdan. Bakalım ne verecekler. Evet, arabamız geldi. Bakalım. Bakalım ne kadar fiyat vermişler. Göreceğiz. Son son böyle çekeyim de eğer arabayı verirsek bunları izlerim diye. Ben şimdi arabanın içinden ruhsatı alacağım. Ondan sonra fiyat konusunu konuşacağız.